Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün orman gezisine çıkacağız. Bugün bir şeyler araştıracağız. Muhammed var, Nurla var, Miraç var. Hep böyle. Neden anlamadım. Haydi geçelim.
Çünkü biz bir ekibiz.
Etrafımızda orman içindeyiz.
Maalesef şurada bir yol yaptılar.
Evet.
Eskiden biz her gün böyle yazları, ormanları gezerdik böyle.
Evet. Ama yol yap.
Bazen köpekler gelirdi, yavru köpekler gezerdik. Ama baksana yol yapmışlar buraya.
Evet. Haydi geçelim.
Tek orman kaynağı.
Ben buradan gidiyorum.
Orası benim yerim dostum.
Ben gitseydim.
Oğlum ben geçeceğim. Burası çok güzel gözüküyor.
Ben ben de başka bir yere ineceğim.
Sen Nurullah abinle.
Heh.
Bir telefonu bana verin.
Sen Nurullah'la.
Yok.
Ben de
Hayır ben ben
ben nereden gitsem? Ben buradan.
Sen kimle olmak istiyorsun?
Tabii ki de benimle olacak.
Hayır ben ben kimseyle olmayacağım.
Miraç o zaman sen benimle gel.
Miraç sen tek gidemezsin.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi bence hep beraber oynayalım. Çünkü her an bir şey olabilir. Belki yuvarlanırız düşeriz.
Bir dakika o zaman e, biz biz şu tarafa bir bakalım. Sonra
Baksana oğlum, kaygan zorlu yılan mılan var şimdi.
Buradan gidiyoruz.
ben bir bakayım.
Ya bir de
Kuzey Kutbu şu taraf. Yosun tutmuş her yer. Hep bu taraf. Yosun tutmuş. Demek ki burası Kuzey Kutbu.
ne yapıyorsun Muhammed?
İşte ne yapayım?
Ha, ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Arkadaşlar geri
Arkamdan böyle
Az önceki
döndük. Orada terk edilmiş ev var. İçinde galiba insanlar var.
önce
Gitmedik.
yine sesler geliyordu yemin ederim.
Evet.
olmak buradan yılan çıkar. Miraç'ı tutsanıza Miraç'ı.
Bir dakika, genellikle
Miraç'ı tut.
Düşer ha.
patikalardan mı yol çıkıyor yoksa patika olmayan yerlerden mi?
Patika olan yerlerden yol çıkıyor normalde. Burası zaten eskiden patikaydı, hatırlamıyor mu gelmiştik?
O zaman biz keşfedilmemişi bulmaya çalışıyoruz. Patika olmayan yoldan gidelim.
Tamam buraya.
Şurası.
Ha, şuradan mı gidelim? Tamam.
Biraz aşağıdan
Bence buradan gidelim.
O zaman videoyu kesek kese yapalım.
gidiyoruz.
Ne de olsa arkadaşlar hocam biz
Arkadaşlar video on dakikalık.
Kesek kese yapalım.
e, çocuklar biz şey yapmıyoruz. E,
Bu mu?
Ne?
biz böyle keşfedilenleri değil, keşfedilmeyenleri biz bakıyoruz.
Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar on beş dakikalık video gelmeyecek. Hani on dakikadan fazla gelemiyor. Hani yapamıyoruz. Bir tane uygulama var. O uygulamayı indirip yapacağız. Bir tane şifre var. Onu çözemedik. O yüzden ondan fazla dakikalık gelmeyecek. O ne lan?
Evet arkadaşlar, bu arada bu videonun e, eğer durdurur e, biter, biterse mecburen e, ikinci video yapacağız. O yüzden on dakikada bitirmeye çalışacağız.
Neyim Ahmet?
Ne de olsa buradan iki yol vardı.
Evet.
Galiba ileride bir yol daha vardı diye biliyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Biz şimdi bilinmeyene doğru ormana gidiyoruz.
Arkadaşlar sizlere birazdan geleceğim. Bir dakika bekleyin.
E, video başla.
Arkadaşlar belki bu video olmayacak.
Yolu tercih tercih.
Bilmiyorum. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar yukarıdan sesler geliyordu. O yüzden herkes beni takip edecek.
Aşağı iniyoruz geri.
Arkadaşlar ikinci videoya geçiyoruz. Herkes beni takip etsin. Bu, bu ormanda Muhammed'le benden iyi bilen yok.
Biz bir gün sabah gelecektik, gelemedik.
Muhammed.
Bura, burada güneş güneşte oturduk. Yani buralara çıkmadık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraları yol yapıyorlar.
İleride bir patika var.
Burada yol yapacaklar.
Bakın. Bakın buradan belli oldu. İleride küçük bir patika var.
Arkamda borular var gördüğünüz gibi. Yol yapıyorlar.
İleride patika var. Oraya gidelim.
Muhammed gel aşağı. Bağırma bağırma. Arkadaşlar birazdan. Aa, orada bir yol var. Yukarı çıkan bir yol var.
Gerizekalı deminden beri ben ne diyorum?
He. Ben anlamadım.
Patika var, patika.
Ana yukarıda yol varmış.
Abimi izleyeceğiz.
Orada köpek mi var? Duydunuz mu sesi? Çocuklar burası çok ürkütücü, ürkütücü bir yer. Köpek mi gördün?
Oğlum ben bir an bir şey gördüm de oradan çıkamadım.
Ben de şurada bir şey gördüm.
Ne?
Siyah bir şey.
Oğlum ben de oradan bir tane bir şey gördüm yerden bir an çıktı da.
Arkadaşlar birazdan dinliyorum.
Oğlum bakın duvar.
Abi bu.
Arkadaşlar şurada bir tane duvar var.
Oğlum bak bak ben kaç bak belki ben üç yıl sen sen doğduğunda
Bir dakika. Arkadaşlar biz burada kaç yıldır varız ama biz o duvarı görmedik.
Sen iki yıldır varsın daha yeni.
Ben dört yıldır buradayım.
sen sen daha dört yıl. Sen doğduğunda sen doğduğunda sen doğduğunda ben senden büyüktüm burada olduğunda.
Ben dört yıl buradayım. Orayı görmedim.
Ah sen ben doğduğumda sen.
Ben de gör.
Ben senden ben senden daha çok buradayım o zaman.
Şimdi şurada bir tane yol var.
Çünkü ben senden önce doğdum, ben burada doğdum.
Oradan çıkacağız.
Yalan söylüyorum.
Arkadaşlar şu yukarıya bakın. Şurada çok güzel bir tane fotoğraf olur.
Dur bir dakika, ben senden ben senden önce doğmadım mı?
Nurullah. Nurullah. Şurada çok güzel bir tane fotoğraf olmaz mı?
Hmm, evet. Bakın arkadaşlar yolu burada bitirmemişler. Yolun sonu geliyor.
Bur evet. Şurada yolun sonu.
Şu an var ya şurada ne olacaktı biliyor musunuz? Ya, kameramız hasta olmayacaktı. Gelecekti bizi böyle çekecekti.
Arkadaşlar benim istediğim şey burada sadece ağaç ev arıyoruz.
Kameraman kim?
Aa, ağaç eve benzeyen.
Ah gözüme geldi. Ah.
Ağaç ev, ağaç ev.
<laughs>
Bakın ağaç ev galiba o.
O ağaç ev değil.
İleride de oha ileride de var. Baba baba gördün mü?
Yo.
Bir şey gözükmüyor.
Gel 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 ileride de var.
Ağaç ev bulundu.
Sanki bu taşlar burada mıydı lan?
Yo.
Burada bir minik köprü yapılmış taşla.
Sanki.
Unuttum.
Çok garip.
Oğlum sanki bizden önce biri buraya gelmiş he.
Evet arkadaşlar, sanki biri önceden gelmiş.
Buradan Miraç gelir mi?
Gelemez.
Al.
Arkadaşlar biz gerçekten gelmedik.
Nurullah Nurullah Miraç'ı tut. Nurullah
Bizim
O kendisi gelir.
Miraç'ı tut. Bak.
bizim geldiğimizi sanıyorsanız gelmedik.
Kafasını vurursana.
Gerçekten gelmedik. Yani ilk kez geliyoruz.
Biraz gelir. Biraz gelir.
Ne yok?
Burada yol bulduğumuz için geç geliyoruz.
Git. Nurullah git ya kardeşim ol kardeşim ol.
Zekalı ne yaşıyorsun?
Kardeşim ol düşersin.
Oğlum gelir gelir. Oğlum geldi buradan. Hadi hadi yapabilirsin.
Arkadaşlar Miraç ailesiyle birlikte gelmiş. Ama Nurullah almamışlar ailesi.
Kanka ben önde durayım ya. Bir şey olur mu olur size. Dur.
Hayır.
Bak.
Bir foto yok mu lan burada?
Foto yok.
Photoshop var.
Videodan sonra Photoshop gelecek.
Çocuklar. Biri bizden önce buraya gelmiş. Bu meyve dikene saplamış.
Buraya bizden önce bir, birileri gelmiş.
Oğlum dikenli meyve tabii. Bak ben senin özün ağaçı var.
Şöyle.
Yo, bir şey gözükmüyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Arkadaşlar biraz biraz daha gelirsiniz.
Biliyorum biliyorum o yukarıda evler var.
Arkadaşlar müzik sesleri geliyor.
Ya şurada sıkan var galiba.
Dikkatli olun arkadaşlar.
Lan oğlum köpek var lan.
Ne?
Köpek var üç dört tane.
Hadi oğlum.
Oha.
Aha. Oğlum bize bakalım.
Arkadaşlar bugün bu kadar diyecek işte.
Arkadaşlar ağaç ev bulduk ve kaçıyoruz.
Köpek var lan köpek var. Abi.
Dört tane köpek bizi ağzımızı burnumuzu kırar lan. Kırmaz da.
Lan ki oğlum köpek üç dört tane köpek bana bir, bir baktı uzun süre.
Köpekler gelmiyor tamam. Oğlum çektin mi bari?
Hop.
Arkadaşlar ağaç evi gördüm. Ama
A T V gördük.
Ben göremedim.
ama orada köpekler vardı. Size gösteremedim.
Gel şuradan çıkalım yüze.
Bir dahaki videoda sizlere mutlaka gösteririm.
Arkadaşlar ne olursa olsun bu dağa çıkacağız. Her türlü bu dağa çıkacağız.
Ama bir dahaki videoda video belki on dakikalık olmaz. Daha az. Daha fazla vaktimiz yok ha.
Hadi hadi.
üç dakika.
Köpekler geliyor.
Arkadaşlar,
Niye bağırıyorsun?
arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şurada bir, bir tane manzara var. Muhammed aşağıdan bizi çeker misin? Şuradan bir yer var. Orada çekineceğiz.
Köpeklerden burada kaçıyoruz arkadaşlar.
Muhammed aşağıdan bizi çekebilir misin? Ha?
Hı-hı. Ver.
Kendi telefonunla. Şu anda bu videoyuz. Videodayız. Nasıl çekeceksin?
Uçurum değil sanki.
Nurullah geri dön.
Gürgen Sultan. Gürgen Sultan.
Bir tane fotoğraf çekelim.
Alın lan. Burada bir şey kazmışlar sanki. Dur dur.
Arkadaşlar burada bir delik varmış.
Ama ileride de var. Şurada bir yerde koskocaman çok derin bir delik var.
Evet.
Ben bir ara e, komşumuza ineği kaybolduğunda biz ararken orada koskocaman delik buldum.
Evet. Hadi gidelim artık.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar arkada Muhammed, Nurullah fotoğraf çekiniyorlar.
Bu da öldü.
Hadi ben de katılayım.
Hadi gel.
Yok köpekler.
Şöyle.
Gel gel.
Arkadaşlar şuradan hayvan sesi geliyor.
Abdullah sen çekemeyeceksin.
Evet arkadaşlar.
Galiba burada bahçe var.
Sen yanıma gel o zaman sen.
Aa, koca delik dediğim bu mu?
Ulan sen şuraya aşağı geç.
Yeni delik bulduk arkadaşlar.
Sen şurada dur, sen şurada dur. Miraç'ın yanına.
Ormanda neden delik açılıyor ya? Ben gidiyorum. Hadi çek şu fotoğrafını. Burada fotoğraf çekmiyorlar iki saattir.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Hadi gidelim.
Evet gidelim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.
Lan oğlum köpek.
Ne oldu?
Lan.
Lan köpekler geliyor. Koş! Arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.